Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arka plandan da anlaşılacağı üzere bugünkü videoyu başka bir mekanda çekiyorum. Ve bu haftaki videomuzun konusu bir dergi, History of War dergisinin en yeni sayısı. İlk 10 videoyu izlemiş olan arkadaşlarımız biliyorlar, her 3 ayda çıkan bir dergi. Bu derginin 13. sayısı, İlk sayısı da 2021 yılının Aralık ayında çıkmıştı. Yani artık her 3 ayda çıkan bir dergi olduğundan dolayı 3 yıllık bir süre içerisinde sayısal olarak birinci yılını bitirdi. Bu 2024 aralığından 2025 Şubat'ına kadar gazete bayilerinde, marketlerde bulabileceğiniz bir sayı. Bu sayının güzel tarafı, her şeyden önce ilk göze çarpan tarafı, içinde bir poster hediyesi var. İki taraflı bir poster. Bir tarafında bir Alman denizaltısı, diğer tarafında da Kudüs kuşatması, Kudüs Muharebesi demişler. Baktım iki poster de gayet güzel. Tabii boyutlar biraz küçük ama bir dergi için gayet normal. Şu an yanımda değil, onları maalesef diğer mekanda bıraktım. Fakat sosyal medya hesaplarımızda bu iki posterin de resmini görebilirsiniz. Hatta ilk fırsatta videoya da ekleyeceğim. Şimdi Türkiye'de, ülkemizde sadece askeri tarihle ilgilenen iki tane dergi çıkıyor. Birisi Anafarta, tanıtmıştım. Diğeri de History of War dergisiydi. Onu da tanıtmıştım. Ama itiraf edeyim, her 3 ayda bir çıkmalarına rağmen History of War dergisini ancak bir önceki periyodun sondan ikinci veya üçüncü haftasına yetiştirebildim. O yüzden de bu seferki periyotta, bu seferki 3 aylık süreçte History of War dergisine öncelik vermeyi planlamıştım. Zaten doğrusunu söyleyeyim, elime de Anafarta'dan daha önce geçti. Bu vesileyle bu videonun konusu oldu. Şimdi genel olarak bir değerlendirme yapacağım. Her makaleye teker teker değinmeye zaten gerek yok. Artı zaten bütün makaleleri okumadım. Onu bırakın. Daha makalelerden en fazla iki tanesini okuyabildim. Makalelerin sayıları bir sayfayla 10 sayfa arasında değişiyor. Saydım, bu sayıda toplamda 21 tane makale var. Ve aslında kapak konusu oldukça ilginç. Alman İmparatorluğu, Bismarck'ın resmiyle birlikte Reich'in yükselişine ayrılmış kapak konusu. Çok arkadaşın ilgisini çekebilecek olan bir konu. Bir de onun yanında birden fazla makaleyi kapsayan ikinci konu cephe hattı başlığı altında Haçlı Seferlerini irdeliyor.
Şimdi sayfa sayfa bunu göstermenin de bir anlamı yok ama zaten derginin de kendine göre bir standartizasyonu var. İlk sayfalarında 3 tane büyük resim görüyoruz. Farklı dönemlere ait savaşlardan alınma. İşte bir tanesi Körfez Savaşı, diğeri Barbarossa Harekatı, üçüncüsü de 1917'de Birinci Dünya Savaşı'nda Batı cephesinden bir fotoğraf. Pardon, bu sefer 4 tane var. Dördüncüsü de Kore Savaşı ile ilgili. Şimdi önemli olan ilk göze çarpan cephe hattı Haçlı Seferleri. Bu cephe hattı başlığı altında ilk karşımıza çıkan makale genelde hep bir zaman çizelgesi, kronoloji oluyor. Burada işte 1. Haçlı Seferi'nden başlamışlar doğal olarak. 8. 9. Haçlı Seferi'ne kadar geliyorlar. Fakat benim ilgimi çeken Niğbolu Muharebesi'ni de bizim bildiğimiz klasik Haçlı Seferlerinin dışında son Haçlı Muharebesi olarak irdelemişler. Hatta o konuyla da ilgili ayrıca bir makale var. Beğendim. Çünkü yani bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde, ilkokulda, ortaokulda, lisede Haçlı Seferleri dediğimizde genelde 8. 9.'ya kadar gelir. Ondan sonra konu kapanırdı. Fakat zaman içerisinde Niğbolu Muharebesi'nin de bir Haçlı Seferi'nin sona erdiren muharebe olduğunu kabul ettirebildik. O da bir Anglo-Amerikan dergiye yansımış güzel bir olay. Sonraki iki sayfada genel olarak hep bir harita bulunuyor. Şöyle göstereyim. Hangi Haçlı Seferleri hangi yollardan gittiler? Nerelerde hangi muharebeler oldu, kuşatmalar oldu? İşte Kudüs kuşatması. Nerelerde hangi kaleler inşa edildi? Bunlara değinmiş. Gayet güzel, klasik ama yine de hani bu şekilde iki sayfaya küçük küçük notlarla gayet güzel değinilmiş. Özellikle konuyla ilk defa ilgilenen arkadaşlar için faydalı bir harita. İlk makale Antakya kuşatmasını ele alıyor. Birinci Haçlı Seferi doğal olarak onunla başlayacaklar ve o Birinci Haçlı Seferi esnasında da ön plana çıkan Antakya kuşatmasıdır ilk olarak. Ondan sonra Aslan Yürekli Richard ve 3. Haçlı Seferi'ne atlıyor. Bir sonraki makale onunla ilgili. Tabi doğal olarak yani hani History of War dergisi İngiltere kaynaklı bir dergi. Buna öncelik vermesi anlaşılacak bir şey. Sonrasında bir karşılaştırma yapmışlar. O dönem iki farklı cephede bulunan, birbirine düşman olan askerlerin kıyafetleri, taşıdıkları silahlar, eğitimleri ve taktikleriyle ilgili olarak benim çok beğendiğim şu tarz bir karşılaştırma var. Şöyle göstereyim. Bir tanesinde tabii Haçlılar, diğer tarafta Müslümanlar.
Bu son çektiğim bir önceki videoda Osprey serilerinden bahsederken Osprey'in çıkardığı en güncel serilerden birisinde bu tip karşılaştırmalar yapıldığını anlatmıştım size. Hatta benim aldığım tek örnek 1941 Barbarossa Muharebesi ile Barbarossa Harekatı ile ilgiliydi. O tip bir karşılaştırmayı burada tabii iki sayfaya sıkıştırmışlar. Fakat çok güzel. Dediğim gibi yani o dönemde kullanılan silahlar, kıyafetler çok önemli. O yüzden aslında bu cephe hattı konusunda bu tarz bir karşılaştırmanın yapılması çok bilgi verici, çok anlamlı. Benim de her defasında mutlaka okuduğum kısımlardan birisi bu. Sonrasında tabii tarikatlara değinmiş. Bu Haçlı Seferleri boyunca hangi tarikatlar vardı ve seferler esnasında hangi tarikatlar ortaya çıktı? İşte Templar Şövalyeleri, Aziz Lazarus Şövalyeleri, Akka Aziz Thomas Şövalyeleri, Hospitalya Şövalyeleri gibi şövalyelere değiniyorlar. Bir de burada Töton Şövalyelerine değinmişler. Bu da bizim geçmişte aldığımız eğitimle karşılaştırdığımızda farklı bir yenilik diyelim. Aslında Töton Şövalyelerinin yaptığı Haçlı Seferleri de biliyorsunuz Kuzey Avrupa'daki Haçlı Seferleri olarak anılıyor. Hani bizim bildiğimiz güneydeki Orta Doğu'yu hedef alan Haçlı Seferleri. Fakat Töton Şövalyeleri aslında bir yerde Prusya'nın kurucuları olarak da kabul ediliyor. Onlara da kısaca olsa değinmişler burada. Şu şekilde. Sonra kutsal savaşçılar, yani daha doğrusu her iki tarafta öne çıkan komutanları irdelemiş. Tabii ki Selahaddin Eyyubi, biraz önce söylediğim gibi Aslan Yürekli Richard, iki tane Fransız komutan var. Benim Fransızcam olmadığından dolayı okuyup şimdi Fransızcayı katletmek istemiyorum. Fakat burada ilgimi çeken bu sefer eksiklik Barbarossa'nın olmaması. Nedense onu atlamışlar. Her ne kadar onun başlattığı Haçlı Seferi ölümü nedeniyle kesilmiş olsa da, kesintiye uğramış olsa da bence değinmeye değerdi. Onun dışında ama 1, 2, 3, 4, 5 toplamda 6 komutana değinmiş. Güzel tarafı 1. Beyazıt'ı ele almış. Son olarak Niğbolu Muzafferi ve Haçlı Seferlerinin son yok edicisi şeklinde bir tercümeyle. Bu da gayet güzel. Ve artık burada Cephe hattı konusu bitiyor. Kapak konusuna geçiyoruz. Alman İmparatorluğu'nun doğuşu demir ve kanla, Bismarck'ın ünlü sözüyle şu şekilde başlıyor. Ve önce tabii Fransız ve Alman ordularını karşılaştırmış. Almanların genelkurmay sistemine değinmiş. Tabii Prusya topçusuna, Prusya toplarının üretim tekniklerine ve Prusya topçusunu Fransız topçusu karşısında hangi unsurların ön plana çıkardığına değinmiş. Eğitim ve moral. Burada tabii biraz daha 2. Frederick, Büyük Frederick'e kadar geri gitmesi gerekiyor. Umarım gitmişlerdir. Dediğim gibi makaleleri daha tam olarak okumadım. Sadece bir göz attım. Olmazsa olmaz yaşlı Helmut von Moltke'den bahsetmiş ve Auftragstaktik'ten. Fakat nedense Auftragstaktik'i görev tipi emir şeklinde bir tercüme yapmışlar. İçinde taktik kelimesinin bile geçmediği. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayfa. Aslında kapak konusu için bence az. Ama 7 sayfa ayırıp hemen hemen her konuya değinmişler. Konuya ilgi duyan arkadaşlarım beğeneceğini umuyorum. Sonrasındaki diğer makale diğer füze krizi başlıklı. Bildiğimiz ünlü, neredeyse bütün dünyayı 1960'ların başında Dünya Savaşı 1962'de Dünya Savaşı'nın eşiğine getiren füze krizi esnasında ortaya çıkan başka bir nükleer silah anlaşmazlığından bahsediyor. Orada da ön plana Britanya çıkmış. Daha doğrusu İngiltere ve İngiltere'nin nükleer füze stratejisi. Ona değiniyor. Hiç bilmediğim bir konu, itiraf edeyim. İlk defa okuyorum. 4 sayfadan oluşan bir makale. Sonrasında Naumachia, Roma gladyatörlerinin deniz dövüşlerinin arkasındaki gerçek. Birdenbire antik çağa sıçrıyoruz. Az bilinen bir konudur. Bu biraz da ikinci Gladyatör veya Gladyatör 2 filmi sinemalarda belki onunla ilgili olarak böyle bir tercih yapılmıştır. 1, 2, 3, 4 sayfalık bir makale. Şu şekilde özellikle antik çağa ilgi duyan arkadaşların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Bir de filme gidip bunu ilk defa gören, duyan arkadaşlar da alıp okuyabilirler. Bu 4 sayfalık makaleden sonra 2. Dünya Savaşı'na geliyoruz. Kuşatma altında kalan hava indirme birlikleri için Arnhem Muharebesi'ni örnek olarak almışlar ve onu anlatıyorlar.
Burada da 2, 3, 4, 6, 7 sayfalık bir makale söz konusu. Şöyle bir de güzel kronoloji eklemişler. Artık zaten 2. Dünya Savaşı'nı ilgi duyup da Arnhem Muharebesi'ni bilmeyen çok azdır sanırım. Hangi açılardan konuyu irdelediler? Daha çok kuşatma altında Arnhem'de kuşatılan havacılar açısından ele almışlar. Yani bütün harekatı değil de sadece o kısmı, o bölümü irdeliyorlar. Gördüğüm kadarıyla. Sonrasında 16. yüzyıla dönüyoruz ve Kadiz için yapılan muharebeler. İspanyol donanmasıyla İngiliz-Hollanda Birleşik Donanması'nın muharebesini anlatıyor. İspanyol donanmasının onlar tarafından nasıl yok edildiğini anlatıyor. Bunlar bize oldukça uzak tarihler ve her şeyden önce tabii başta Atlantik Okyanusu olmak üzere yavaş yavaş oluşturulan dünya deniz ticareti hegemonyası üzerine yapılan savaşlar bize çok uzak. O tarihler açısından. 3 sayfalık bir makale. Sonrasında yine 2. Dünya Savaşı'na geliyoruz. Benim açımdan ilginç bir konu çünkü son olarak Dönitz'in anılarını okudum. Kurt sürülerinin imhası. Kara Mayıs 1943. Müttefikler 1943 yılının ortasında nasıl taktik ve teknolojik yenilikleri kullanarak Alman U-Boot filosuna büyük kayıplar verdirdiler. Onu irdeliyor. Benim için çok güncel bir makale olacak. Bu da 2, 3, 5, 7, 9, bayağı uzun. 9 sayfalık bir makale. Konuya ilgi duyan arkadaşlara özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü tabii dergiyi ele alınca göz attığım makale bu oldu. Biraz önce söylediğim Dönitz'in anıları bağlamında. Bir de ben bu konuyla ilgili Almanca bir özel sayı alıp getirmiştim. History of War'dan hala duruyor bende. Ve zaten History of War dergisinin bu sayısında verilen poster hediyesi de şurada daha iyi gözüküyor. Buradan alınmış bir Alman ressamın çizimi. Kurt sürüleriyle ilgili olarak yanılmıyorsam History of War dergisinin daha önceki sayılarında da bir makale çıkmıştı. Konuya ilgi duyan arkadaşlar önce alıp onu okuyup sonra bunu okuyabilirler. Birbirlerini çok güzel tamamlayacağını düşünüyorum. Özellikle teknolojik gelişmelere, müttefikler tarafındaki teknolojik gelişmelere değiniyor. Ve yeni taktiklere tabii, uçaklara ağırlık veriyorlar uzun menzilli her şeyden önce. Onları anlatıyor. İlgi çekici bir makale olacak.
Sonrasında alternatif tarih. Alternatif tarih iki ucu keskin bir kılıç gibi. Bazen çok uçuk olabiliyor ele alınan konular. Fakat bu seferki konuyu çok beğendim. O da şu: Japonya Hindistan'ı 2. Dünya Savaşı'nda işgal etseydi neler olurdu? Çok beğendim. Ama aynı zamanda da çok zor bence bunu hayal etmek. Bakalım neler düşünmüşler, nasıl bir senaryo kurmuşlar. Niye diyeceksiniz zorluğu? Çünkü her şeyden önce 2. Dünya Savaşı'nda Japon İmparatorluk Ordusu'nun en büyük sorunu lojistikti. Yani özellikle savaşın son yıllarında 1944 ve 45'te tam da bu bahsedilen bölgede Güney Asya'da Japon ordusunun verdiği lojistik yüzünden kayıplar çarpışmalarda uğradığı kayıplardan daha fazla. O yüzden bakalım nasıl bir çözüm bulmuş makaleyi yazan Dr. Robert Lehman. İlginç olacak. Sonrasında silah teknolojisini bu sefer Airspeed Horsa planörlerine ayırmışlar. Özellikle Sicilya, Normandiya, Hollanda gibi bölgelere yapılan hava indirme operasyonlarında binlerce asker taşıyan bu araç ayrıntılı olarak toplam 6 sayfada bize anlatılmış. Bu konuyla ilgili de herhangi bir makale bulmanız oldukça zor. İlginç bir konu bence. Sona doğru yaklaştıkça yine antik çağa geçiyoruz. Bu sefer büyük muharebeleri Karonea Muharebesi'ne ayırmışlar. Burada Büyük İskender'in babası olan Kral II. Filip önderliğindeki Makedonya Yunanistan'ın büyük bölümüne egemen oluyor ve karşısındaki son rakip Atina ve Tebai ittifakı. Onların ikisiyle karşılaştığı bu muharebe sonuçta da zaten muharebeyi kazanıp egemenliğini bütün Yunanistan'a yayıyor. Tabi yine klasik Osprey tarzı bir harita var. Çok faydalı muharebelerin okunuşu esnasında. Konuya ilgi duyuyorsanız ki anladığım kadarıyla antik çağa ilgi duyan arkadaşların sayısı da ülkemizde giderek artıyor. Gayet güzel. Ve tabi burada ünlü Makedon falanksından da bahsediyor. O dönem için gerçekten silah teknolojisinde, daha doğrusu silah organizasyonunda, ordu organizasyonunda, bilgi organizasyonunda bir devrim.
Sona yaklaşırken aslında güzel bir kitap tanıtmış. Phillips O'Brien'in bir kitabı var. 5 Lider ve 5 Strateji diye. Tabii 2. Dünya Savaşı ile alakalı. 5 lideri de az çok tahmin edebilirsiniz. Churchill, Hitler, Mussolini, Stalin ve Roosevelt. Bunların 5'ini birbiriyle karşılaştırmış tabii iki grup halinde. Fakat o iki grubu da özellikle müttefikler tarafındaki grubu kendi içinde alt bölümlere ayırmış. Ben kitabı gözden geçirmiştim. Bu makaleyi okudum. Güzel bir değerlendirme. Tabii ki kitabın yerini tutmuyor ama kitabı alıp almama konusunda size bir fikir verebilir. Toplam 5 sayfadan oluşuyor. İki tane alt bölümle birlikte diyeyim. Ben kitabı beğenmiştim, makaleyi de beğendim. Sonrasında Kanlı Ferdinand, Hitler'in Kanlı Mareşali. Zaten bu bir alt başlık olarak da kapakta duruyor. Hitler'in en acımasız mareşali Ferdinand Schörner'in kanlı eylemleri. Şimdi tabii Hitler'in kanlı mareşali deyince yani Almanların düşmanlarına yaptığı zalimliği düşünüyorsunuz. Değil, daha çok savaşın sonlarında esir teslim olmak isteyen Alman askerlerine karşı uygulanan zulümden bahsediyor. Sonrasında kendisi benim hiç tanımadığım bir mareşal. Zaten mareşallik unvanını da son anda almış. Yargılanıyor fakat kısa bir süre sonra hapisten çıkıp Münih'te ölene kadar yaşıyor. İlk defa duydum, gördüm. Ona da 5 sayfa ayırmışlar. Ve son sayfa savaş hatıraları. Burada Pancho Villa'nın altın kaplamalı Colt marka toplu tabancasına değinmiş. Konuya ilgi duyanlar için ilginç olabilir. Evet, History of War dergisinin en yeni sayısını daha çıkalı bir hafta olmadan tanıttık. Dediğim gibi çok geniş bir yelpaze. Antik çağlardan 1960'ların başındaki nükleer füze krizine kadar geliyor. Makalelerin sayfa sayıları farklı ama hani askeri tarihin farklı dönemlerine ilgi duyan herkes için okunacak bir, hatta birden fazla makale var. Tavsiyem alın okuyun, okutun, tanıtın. Çünkü zaten hep söylüyorum, ülkemizde iki tane askeri tarih, sadece askeri tarihi içeren, ilgilenen dergi var. Onlardan birisi de bu. Sunum güzel. Zaten dünyanın en çok okunan askeri tarih dergisi. Tabii bunda İngilizce olarak yayınlanmasının rolü de var. Ama 13. sayısına kadar geldi. Devamında geleceğini düşünüyorum ve umut ediyorum. Dergiyi alacak mısınız? Almayacaksanız neden? Eleştirileriniz, önerileriniz nedir? Lütfen videonun altına yazın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle bol okumalar. Sağlıcakla kalın.